Sizlerle şimdi hassasiyetlerim ve kontrollerimi göstereceğim. İlk bir silah alacağız. Öyle bir sıkacağız. Bakın. Dur. Bir seken silah aldık. Şuradan da aldık. Nerede lan M4? Ha, burada. Bir de M4 aldık. Şimdi 6x, 4x, 3x aldık. Bir de neydik? Dürbünleri sıralayacağız. 2x'i kullanmıyordursunuz. Lazerli olayı alacağım. Ama 2x'i dışlamayalım da. Ben dikiz ayar. Ben. Şimdi ilk lazerden bir baş. Bakın. Şimdi ikincisine geçelim. Abi böyle yapmayacaksınız bakın. 2 S. 2 S. Gördünüz mü? 2 S yapacaksınız, geri kaçacaksınız. Ki aim kaçar. Şimdi dur. Yok. Lazer. Şimdi holada. Bakın. 3 saat olmuyorsa adam hiledir. Bekle. Uy. Şimdi 3x'te. 3 tane HS açacaksınız. İşte geri kaç. O araba niye yandı lan? O ikisi. Şuradan uzak bekle.
Bakın. Böyle. Şimdi tamam. Şimdi bekle lan, ben böyle sıkıyorum. Tabi bunun da ayarı var. Siz böyle sıkmak istiyorsanız ya jiroskop ya da kendi emeğiniz. Ben jiroskop açmadan sıkıyorum. Şurada bir tane kaldı. Onu da. Sıra. Aha, geldik canavara. Bekle lan, 4x'i tam kullandıramadım. M7'de var daha. Onu da kullanacağız. Şimdi 6x'e geldik abi. Bunun da ayarı var arkadaşlar. Şimdi bir de 6x'i 3x'e çekelim. Şöyle lan. Abi bu 6x 3x'i de çok iyi. Bakın EPS. Ya jiroskop açacaksınız ya da kendiniz yapacaksınız. Bakın bir de bunun hassasiyetleri de var. Onu da göstereceğim. Az sonra. Şu M4 bitsin de. Bakın hep ES'ye gidiyor. Şimdi gelelim bakın. 3x'i çok düşürdüğüm gibi daha da iyi gidecek. Bakın 17'ye düşürdüm. Bekle. 3x dedim. Bakın daha da iyi isabetli gidiyor. Bir de 6x'e çekelim onu. Ben. Allah'ım yarabbim.
6x size çektik. Şimdi nerede 6x? O 12'ymiş. 11'e düşelim. Ya da 10'a 10'a. Ya 8'e mi düşürsek? 8. Güzel. Şimdi nereye? Buraya sıksak. Bakın hep iyisi. Bir de başka 6'den lazer. Lazeri de düşür. Şöyle 12, 11 ya da 11 değil 12 olsun. Şimdi M4, M7'de geldik. M7 çok sektiği için biraz kötü vurmuş olabilirim. Çok seken silah. Şimdi Hola'da gördünüz mü? Hep HS. Bazıları böyle de sıkmış olabilir. Bu da iyi taktik. Ama bakın böyle sıkanlar da vardır ama ben böyle sıkıyorum. Dur lan, buradan gözükmüyor. Ama M4'te daha da iyiydi sanki ya. Bakın. 7.62 mermileri olan onlar daha da çok sekiyor. Ama normal M4 gibi mermisi olanlar hiç sekmiyor bile.
Bakın ona dikkatli. Bakın. Bakın şimdi M462 HPS'ye gidiyor mu bazen. Bakın bir daha deneyeyim. Bakın. Bazen gidiyor. Bir tane gitti şu an HS. Bir de M4'e gelelim. Bekle, M4'te ben bunu kullanıyorum. Bakın hiç sekmiyor. Anca adamın ES'ye gidiyor. Şimdi bekle, 6x'e geldik. Uy, 4 HS yedirtti lan. 6x'e bak. Tamam. De şunu. Uy, bunda da 3 HS gitti. Uy, bunda 4 HS gitti. Tamam. Burada ben ne yapıyorum? Kendimi geliştiriyorum. Bak. Gördünüz? Canlar, ben bunu anlatmaya çalışıyorum. Siz de bu emeğimin karşısında bir 150 bin like gelsin. Bir de bir sürü oğlum ne oluyor lan? Hep sesi, sesi. Böyle. Tamam. Bir de hassasiyetlerim ve şeyime bakın. Bakın böyle. Yok ya da bunu buraya koyayım da bulursun. Böyle. Bir de hassasiyetlerime bakın böyle. Ben bunu size paylaşıyorum. Yok lan. Değil, değil. Bunu nasıl paylaş? Beş. Dur lan, bire çek. Dur lan, bir de bire çekek var. 6x. M4 nerede? Ama çok gitmiyor bakın. Çok gitmiyor da o sıkıntı lan. Ama ne olmuş? Zıplamıyor. Ben de diyorum ki bu niye zıplamıyor? Meğersem küçülmüş.
Şöyle. Bakalım nasıl. Bence 8'de iyi gibiydi ya. Baba en iyisi bence 1. 1. En iyisi 1. Baksanıza. Hep HS. Hep HS. Bakın. Gördünüz? Hiç can oynamıyor. Uy. Lan. Dur lan bir. Ha. 8'miş. Bir daha. 8'de vurun. Bakın çok yavaş gidiyor. O biraz sıkıntı olabilir. Oha lan. Ama sanki 8 daha değil ya. Bilmiyorum, baksanıza çok yavaş gidiyor. Ama adamın hizasında tutarsanız. Oo yok lan. Bir daha değil. Baba en iyisi 1. 1. Uy. Vallahi 1. 1 ve 8. Ama biraz yana kaymak işte. O sıkıntı. Ama çok iyisi atıyor. Bakın 3 tane iyisi atın, geri kaçın. Bakın. Çünkü mermi o taraftan gidecek. Adam o tarafa bakar. Belki öyle de olmaz da ama siz benim dediğimi yapın. Bak bunu yapmayacaksınız. Şu. Bekleyin. Niye olmuyor lan? Gördünüz? Böyle. Adam ölmediyse iyidir ama. 3 tane iyisi atıyor. İki iyisi. Canım bir şu an. Tamam. Bu kadar da arkadaşlar videomuz.